Son dakika. ABD'den vatandaşlarına Ukrayna uyarısı. ABD'den 4. derece seyahat etmeyin uyarısı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. ABD Dışişleri Bakanlığı, bölgede artan Rusya tehdidini gerekçe göstererek, vatandaşlarına Ukrayna'ya seyahatten kaçınmaları uyarısı yaptı. ABD'den Rusya'yı kızdıracak bir adım geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, bölgede artan Rusya tehdidi, bazı bölgelerde artan suç ve sivil huzursuzluk gerekçe gösterilerek, ABD vatandaşlarından Ukrayna'ya seyahat etmekten kaçınmaları istendi. Açıklamada, ABD vatandaşları, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı önemli bir askeri harekata hazırlandığı yönündeki haberleri bilmelidir. ABD vatandaşlarına özellikle Ukrayna sınırları boyunca Rusya tarafından işgal edilen Kırım'da ve Rusya'nın kontrolündeki Doğu Ukrayna'da güvenlik koşullarının öngörülemez olduğu ve çok az bir farkla bozulabileceği hatırlatıldı, denildi. Açıklamada ayrıca, Ukrayna'ya seyahat etmeyi seçen ABD vatandaşları, Rusya'nın Ukrayna'nın herhangi bir yerindeki askeri harekatının ABD Büyükelçiliği'nin Ukrayna'dan ayrılan ABD vatandaşlarına yardım da dahil olmak üzere konsolosluk hizmetleri sağlama kabiliyetini ciddi şekilde etkileyeceğinin farkında olmalıdır, ifadeleri kullanıldı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.